Bitti. Bitti, her şey bitti. Her şey bitti.
Cihan!
Reyyan.
Her şey bitti Fırat.
Hiçbir şey bitmedi Reyyan. Bitmeyecek. Gel benimle. Reyyan. Reyyan'ı kaçırıyor.
Şimdi ne olacak hanımım?
Mezarlığa gel.
İşler istediğin gibi gitmedi ha babaanne.
Fırat nereye gidiyorsun? Ya Allah aşkına biri görecek, dur.
Gel. Aç şunu aç. Alo. Milan. Meydandaki fırın var ya. Heh. Evet, alt sokaktaki. Reyyan yanında, hemen oraya gel.
Ne diyorsun Fırat, ne oldu? Reyyan'a bir şey mi oldu?
Yok, Reyyan iyi. Sen dediğim yere gel. Hemen.
Fırat! Reyyan. Ne tarafa gittiler?
Emin misin Reyyan mıydı?
Ya Fırat vardı yanında, zorla götürüyordu. Tamam. Siz bu tarafa gidin, biz de bu tarafa gidelim. Hadi.
Koş.
Fırat dur. Ya nereye?
Gel.
Reyyan!
Fırat.
Reyyan. İyi misin?
Değilim. Bitti. Bitti Miran, her şey bitti.
Reyyan, sakin ol. Hiçbir şey bitmedi. Hiçbir şey bitmedi. Aga. Ne oldu, sen niye bizi çağırdın buraya?
Miran. Oh, bu vekaletname. Malların senin üstüne düşen kısmını üzerine alırsın diye. Bunlar da gideceksiniz diye çıkarttığınız pasaportlar. Sulh kabul edilmezse diye yanımda hazır ettim. Şimdi durmayın, hadi gidin buradan.
Fırat.
Ya şimdi olmaz deme. Bu işin şimdisi sonrası yok. Siz burada olsanız da olmasanız da bu savaş devam edecek. Şimdi al Reyyan'ı git buradan. Ya belki de son şansınız Miran. Gidin buradan. Ya ne bekliyorsunuz? Haydi! Haydi! Durmayın, gidin buradan hadi!
Reyyan! Sen bizimle oyun mu oynuyorsun?
Hala ne yalanlar anlatıyorsun lan kıza?
Kaçacak mıydınız? Onca şeyden sonra aileni geri bırakıp bu soysuzla mı kaçacaktın? Sen torunumu öldürmeye kalktığın yetmediği gibi şimdi Reyyan'ı mı kaçıracaksın?
Dede vallahi kaçmıyorduk baba.
Ne demek oluyor bu?
Baba yemin ederim kaçmıyorduk. Vallahi inan bana kaçmıyorduk ne olur.
Bu pasaportlar ne oluyor peki ha? Nedir bunlar?
Ben göndermeye çalıştım onları, ben! Onların hiçbir suçu günahı yok. Onlar seviyorlar birbirlerini.
Fırat!
Hepsi sizin suçunuz.
Fırat!
Susmayacağım. Sanki bunca yılın insanısın Nasuha. Bilmez misin bir kuşun bile yuvasını dağıtmaya kalksan o kuşun ahı tutar ve vebalini çekersin.
Fırat yeter! Yeter. Fırat yaptı ha. Ama bizimle eğleniyor. Sanıyor ki bu hikayelere inanacağız. Sen bizi aptal sandın Miran Efendi. Ben yaptığım onca şeyden sonra gider yalanlarımla yine inandırırım dedi.
Azat abi, Azat abi tamam. Hadi ne olur gidelim ne olur.
Miran da sen de anlayın artık. Kendi yuvasını yıkan da o, kendi sevdasını ezip geçen de. Bak Reyyan da anladı sonunda. Sen nefretini Reyyan'dan daha fazla sevmişsin. Ama şunu unutma. Sen bizim can düşmanımızsın Miran Aslan Bey. Ama bir can gidecekse o bizden olmayacak.
O zaman konuşma, çek lan silahını. Sık kafama hadi.
Hayır tamam, tamam, tamam yapma. Ben, ben aileme bunca kötülük yapan bir adamla gider miyim? Başka bir hayat kurar mıyım dede? Siz gelmeseniz de ben kaçmayacaktım, gitmezdim bir yere baba. Biz artık Miran'la birlikte olamayız. O bunca şey yapmışken olamayız. Onun sıktığı kurşun Azat abimi sağ bıraktı ama bizi öldürdü. Artık olmaz.
Aldın mı cevabını ha? Sen artık Reyyan için yoksun. Kafana sok bunu. Sen bizim düşmanımızsın. Ve öyle de kalacaksın. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Miran vallahi ben sadece sizin iyiliğini...
Yapmayacaktın.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.